Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Yorumlara hangi oyun oynamamı istediğinizi yazın buradan. Böyle. Bugün Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar Roblox'tan bir oyun var. Adı Blocks, yani Radio Vedir işte şu. Başka Roblox'tan oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Giriyoruz. Arkadaşlar ben biraz ilerledim. yüz şeyler oldum. yüz doksan mı? yüz seksen mi? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada değilim. Arkadaşlar burada meyveler var. Ben bayağı meyve açtım. Böyle. Birini yiyince meyve gittiği için o yüzden yiyemiyorum. Arkadaşlar yedim bu muz, buz, buz meyvesinin özelliği işte bunlar var. Bu. Bu var. Şöyle buz kuşu diye bir şey var. Bak, donduruyor. Bir de bu var. Bu da donduruyor. Ama en güzel özelliği de arkadaşlar, böyle denizde altınızda buz yapıyor. Yani buz olmadı diyelim ki ne oluyor? Enerjiyi nasıl geçiyorduk? Neyse arkadaşlar bir ara göstereyim bence de. Şu anda gideceğim, benim olduğum yer Sky şey. Herhalde Sky, yani havadaki bir ada. Arkadaşlar ee, bayağı meyve açtığım için param azaldı. Arkadaşlar size bunda bir taktik vereyim. Gideceğiniz yere on level sonra gidin. Çünkü o zaman size vuramıyorlar. Arkadaşlar o kadar geliştim ki artık ben tek atıyorum. Tabi on dört level çok, yani yüz seksen dörde göre. O yüzden arkadaşlar e, oyunda meyve yedikten sonra suya düşerseniz canınız gidiyor. O yüzden bu meyve çok şey gerekli bence. Çünkü boşuna e, gemi alıp para kullanmaktan kaçın şey yapıyor yani, kurtarıyor. Arkadaşlar böyle bir ada benim gittiğim ada. Böyle.
üç yüz gözüküyor ama uzaktan olduğu için şey uzakta gözüküyor. Arkadaşlar tabi bu sırtımdaki de elli bin lira falan. Yani aldığımız şeylerdi. Mesela bunlar falan para yapıyor. Bunlar. Yani aldığımız her şey aldığımız her şey parayla. Bunlar, bunların hepsi. Sadece şu ceketi birini öldürdüğüm için verdiler. Bir de şu Yeti for Letter, işte materyal. İşte onları da onları birilerini öldürdüğüm için verdiler. Öyle. Şimdi gidelim. iki yüz level olunca yeni bir adaya gideceğiz. Abi gitmesi çok uzun sürüyor. Enerjimiz azaldı ha. Arkadaşlar tabi olmasının da meyvelerimin çok olması üç yüz yetmiş yedi. Abi yaklaş arkadaşlar, enerjiyi savunmada e, canımızı veriyor, sağlığımızı. Şöyle gidiyoruz bakalım. doksan metre baksana çok. Aa, işte bu oluyor. Suya düşersek canımız gidiyor. Bakın sağ üst köşede canımız. Ee, ya da savaş şeyin eşyalarımızın orada. Böyle bot almaktan kurtuluyor siz arkadaşlar. Mesela bunlar var. Bunlar almanızı kurtarıyor. Çok bir şey değil ama yine de biriktire biriktire meyve falan alırız. Gidelim bakalım. Arkadaşlar buralardan falan bedavaya san, mesela bu sandıklardan bedavaya para alıyorsunuz. Üst rengi göre değişiyor. Hiç renk olmayan yani idare ediyor beş yüz falan. Üstüne sarı renkli olan biraz fazla veriyor. Ama bir de yukarıda varsa yani görev alacağımız yerde mavi var. Mavi de bin lira falan veriyor. Yani bin oyun parası. Allah gidiyorduk.
Geldik arkadaşlar. O maviyi de size şuradan alabilirsiniz. Böyle gidiyorsunuz bakın. Burada. Böyle alıyorsunuz. Buradaki full yazısını, full on yazısını ne işe yaradığını çözemedim arkadaşlar. Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Başka önerdiğiniz Roblox oyunları varsa Başka önerdiğiniz Roblox oyunları varsa söyleyebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar şöyle. Bakın. Bana vuramıyorlar. Onlar yetmiş beş ya. Ben seksen dördüm işte, öyle bir şey. Neredeyse iki, yani on fazlası o yüzden. O yüzden on yirmi fazla yapın diyorum arkadaşlar size. Arkadaşlar hani buz kuşu donduruyor diyor böyle. Buzul Epok da böyle donduruyor arkadaşlar. İkinciyi de tamamladık. Ha, bir de şunların açılması için şu e, meyvenin de seviyeleri var. Onları da geçmeli gerek. Onun kullandıkları şey bak bu elimdeki. Çöle satılıyor. Açtığında bir bunlar var. Bir de bunlar var. Bu oyunda korsan da olabilirsiniz, pazarcı da olabilirsiniz. Ben korsanı seçtim. Canı kaçmış ona bakalım. üç bin altı yüz olmuş. otuz bin altı. üç bin altmış olmuşum arkadaşlar. Canı üç bin altmış oluyor. üç yüz otuz. On, bu üç yüz otuz, üç yüz altmış nasıl oluyor? Bu da kaç? üç yüz on nasıl? İki katına bölüne bölüne gidiyor. Arkadaşlar bu seferlik bu kadar verelim. Akşam oldu yani. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.